Anneden başlayan enerji, bozuk, kirli enerji, negatif enerji geçişi çocuğa göbek deliği, göbek bağıyla aktarım sonrası o çocuklar negatif enerji etkisiyle dünyaya gözlerini böyle açtıkları zaman ilerleyen dönemlerde bakın doğar doğmaz odalarında korkan çocuklar, uzun yıllar altlarına işeyen çocuklar, odalarında yalnız yatmak yerine anne babalarının aralarına girip yatmayı tercih eden çocuklar, odalarındaki lambayı hiç söndürtmeyip hep yanık ışıkla uyumak isteyen çocuklar. Böyle bir çocuğunuz varsa lütfen hemen aklınıza bir negatif enerji durumu gelsin. Bunun temizliği var mı? Var tabii ki. Çok kolayca yapıyoruz o negatif enerji temizliğini. Böyle bir durumdan kurtulmak lazım sevgili canlar. Bakın ilerleyen süreçlerde siz bu durumu ciddiye almazsanız o çocuk daha ileri dönemlerde bakın sizin de görmediğiniz o varlıklar, maneviyat varlıklar da vardır o alemde. O varlıklar tarafından tacize uğrayan çocuklar vardır. Bu tacizlerin sonrası nereye gider hocam?
Cinsel tercihlere kadar gidebilir ama ben burada bir şey eklemek istiyorum. Çocuklarınızda özellikle de büyüme yaşındaki ya da küçük çocuklarınızda kemik ve kas ağrıları, anne bacağım ağrıyor diyorsa lütfen bunu ciddiye alın.
Evet.
Sakın işte büyüyor da gelişim çağında da gelişmelerden dolayı ağrıdığını sakın düşünmeyin. Orada oturup bir düşünün, mutlaka ciddiye alın. Çünkü negatif enerji ilk kemik ve kastan zarar verir.
Veya hemen yoruluyorsa değil mi hocam? Diğer bir belirti.
Veya çok hızlı bir şekilde yoruluyorsa o zaman lütfen bunu ciddiye alın. Negatif enerji ilk belirtileridir ve ardından ilerleyerek farklı şeylere doğru gider. Bunları ciddiye alırsanız öncesinde önlem almış olursunuz.
Sevgili canlar, biz herkesin gerçekten tercihine de, inancına da, rengine de, ırkına da saygı duyarız. O ayrı bir konu. Ama bu önemli konuda düşünün ki başka bir konu için bize gelmiş danışanlar oldu ve bu danışanlar arasında evet az önce bahsini ettiğim türden karşı cinse değil kendi cinsine karşı ilgi gören, gösteren ve onlarla birlikte olmayı alışkanlık haline getirmiş olanlar oldu. Şimdi bakın o da bir hayatın gerçeği mi bugün? Evet. Peki biz ne yaptık? Biz normal bildiğimiz yöntemlerle negatif enerji temizliklerini yaptığımızda, bunun sonrasında çakralar açılıp temizlenip dengelendiğinde bakın ne oldu biliyor musunuz? O kişiler Biz hiç kimseye iddialı bir şekilde böyle bir konuda çaremiz var, çözüm geliştiriyoruz demediğimiz halde defalarca şöyle oldu. Normal bir hale dönüştüler. Diğer konuları iyileştiği gibi bu konuda iyileşti.
Ama bunun içinde bilinçaltı da var.
Tabii ki bilinçaltıyla destekledik bir de.
Bunun içinde bir sürü şey var, etken var. Hormon yüklenmemiş olması gerekli gibi tabii ki bir sürü ayrıntı var. Bu kadar da basit değil.
Ama en önemlisi çakraların açılması, temizlenmesi ve dengelenmesi sonrası bir iyileşmeye geçiş oluyor.
Tabii ki
Bilinçaltıyla da desteklendiği zaman hocam muhteşem oluyor.
tamamen çok farklı sonuçlar oluyor.
Evet sevgili canlar, bugünkü konumuz buydu. Sorularınızı cevaplandırmak isteriz tabii ki her zaman. Çok güzel sorular soruyorsunuz. Kafanıza takılanlar oluyor ve biz sizlere duyuruyoruz. Bakın ne diyor bir kardeşim. Ben 38 yaşındayım. Işık olmadan, ses olmadan uyuyamıyorum. Yaş 38 arkadaşlar. Hocam nedir bunun sebebi?
Bunun sebebi etrafındaki enerjiyi hisseden kişi negatif enerjidir. Zihin çok konuşuyordur, korku veriyordur, çarpıntı oluyordur, panik atak geçiriyordur, temizlenince geçer.
Peki
Aslında çözümü çok basitti ama farkında olmak gerekiyordu.
bir başka kardeşim şöyle sormuş. Hocam başkaları tarafından negatif enerjilerle bağlanmışsa nasıl açarız? Cevap ver hocam.
Gene temizlenir negatif enerji temizliğiyle. Bu bir süreçtir. 3-5 günlük bir süreç değil tabii ki. Yavaş yavaş temizlenerek oradaki çakradaki mühürler açılır. Gene frekansla, gene enerjiyle, gene Allah dostlarıyla ve temizlenir mi? Temizlenir ve dönüşür Allah'ın izniyle.
Çok tatlısınız siz. Nur İnci 06 diyor ki aboneyim hocam. Hatta Alev Kaya 1708 diyor ki herkese sizi anlatıyorum. Allah razı olsun. Serpil Akdoğan diyor ki aboneyiz biz de size. <laughs> Allah razı olsun canım kardeşim. Konuştuklarımız şeyler sevgili canlar gerçekten insanların çok yaşadıkları, bizim çok sıklıkla uğraştığımız konular. Bayılıyorum size, çok seviyorum sizi. Şeydacığım, çok teşekkür ediyorum. Harikasın. Hatay'dan selamlar. Ergin Yiğitbaş. Bizden de Hatay'a, tüm Hatay'a selamlar canım kardeşim. Evet, sesimiz iyi gidiyormuş bu arada hocam. O mesajı da iletenler var. Hatta hocam rozetlerim var. Kaç rozet oldu henüz bakmadım. Birazdan bakacağım. O rozetler bana değil, hocanıza da değil sevgili canlar. Sevgi Melekleri Derneği'ne giden rozetler biliyorsunuz.
Hocam üzerimizde musallat büyü yok ama cinsellik isteksizliği neden olur? Çakralar açık durumda. Hadi bakalım.
Çakralar açık durumda. Ya ten uyuşmazlığınız vardır ya da birbirinize karşı sevginiz bitmiştir veya cinsel istek, bakın aşı olmuşsunuzdur. Üzerinizde ağır metal vardır. Ağır metal yükü de gene isteksizlik yapar. Ağır metallerinizden kurtulabilirsiniz. Kişniş çayı kullanabilirsiniz. Bizim kişniş çaylarımız ekstrakttan hazırlandığı ve sıvı olarak kullanmak istiyoruz. Neden? Vücudumuzu yıkasın ve atılsın diye. Bunlar hep sebeptir. Onun haricinde evet çakralar açık olabilir ama dengesiz olabilir. Çakra dengesizse, eğer ters yöne çalışıyorsa ya da çok hızlı çalışıyorsa ya da ağırlaşmışsa gene bu bir etkendir. Kök çakrada ve ikinci çakrada.
Şimdi arkadaşlar bakın canlarım, çakranın bir açık olması durumu var. Açıksa, doğru yönde, doğru hızda dönüyorsa, yani dengeliyse o çakra, muhteşem her şey. Çakranın açık olması yetmez biliyorsunuz. Biz o eğitimde anlatırız bunu. Bir de açıklığın ötesinde dengeli olmasını söyleriz. Ne demek dengeli olmak? Şu demek bakın. Açık çakra doğru yönde de dönmesi lazım. Doğru yönde de yetmez, doğru hızda dönmesi lazım. Bakın açık olmuş, fazla çalışan çakra çok dönüyor. Veya açık çakra böyle dönmesi gerekirken durmuş dönüşü de ters dönmeye başlamış. Hele bir de bakın durunca bir anormallikler başladı bizde. Ters yönde dönmeye başlayınca anormallikler zirve yaptı. Hepsi bundan ibaret. Bakın çakrası açık olunca cinsel yaşam pırıl pırıl muhteşem olur demedim. Bakın çakralar açık olacak, temiz olacak ve doğru yönde, doğru hızda döndüğü zaman muhteşem olur.
Ve doğru titreşimde.
Evet, doğru hız zaten doğru titreşim hocam kastetmiştim. İşte böyle arkadaşlar. Bakın aşırı, ne dedim size? Aşırı saplantılı davranışlar sebebi o çakranın hızlı dönüşüdür. Kontrol edilemeyen kişiler, hep böyle koşturan, etrafında dişi sinek görse peşinden koşan erkek işte tipi veya kadın, sadece cinselliği düşünen, başka hayatta hiçbir şeyi önceliklendirmeyen kişiler. Onlar için her şey sadece cinsellikten ibaret. Çok çalışması çakranın. Çok da çalışmayacak, az da çalışmayacak, normal dönmesi gereken hızda dönecek. Yani dengeli olacak.